Uzay, son sınır mı yoksa sadece bir başlangıç mı? Bilim insanları yıllardır dünya dışındaki yaşam belirtilerini araştırıyorlar. Her yeni keşifle o kadim soruya cevap vermeye bir adım daha yaklaşıyoruz. Orada hayat var mı? Gizemli radyo sinyallerinden uzak, yıldız sistemlerindeki potansiyel yaşanabilir gezegenlere kadar kanıtlar oldukça heyecan verici. Bir düşünün, bizden tamamen farklı uzaylı uygarlıklar da gökyüzüne bakıp aynı şeyi merak ediyor olabilir. Henüz kesin bir kanıt bulamasak da arayışımız bitmekten çok uzak. Teknolojideki ilerlemeler ve uzayın en uzak noktalarını araştıran yeni görevlerle yarın ne getireceğini kim bilebilir? O yüzden gözlerinizi yıldızlarda, zihninizi açık tutun. Ne de olsa evren çok büyük bir yer ve biz daha yüzeyi yeni yeni kazımaya başladık. Meraklı kalın uzay meraklıları, gerçekler orada bir yerde.